Merhaba değerli 360 Coin takipçileri. Videoya başlamadan önce bizi Twitter, YouTube, Instagram ve Telegram'dan takip ederek güncel olay ve analizlerden haberdar olabilirsiniz. Bu analizimizde Ethereum'u inceliyoruz. Grafiğe 4 saatlikte baktığımızda 3708 doları destek edindiğini görüyoruz. Sarı trend kırılımıyla beraber ilk hedefimiz 4824 dolar ATH seviyemiz olacaktır. 4824 dolar üstü kapanışla beraber bir sonraki hedefimiz 6164'tür. Ayrıca grafikte hem fincan kulp hem de tobo formasyonu mevcuttur. Fincan kulp hedefimiz 6164, tobo formasyon hedefimiz ise 4824 dolardır. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir.